İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Öğrenciler heyecanlı, velilerse masraflar konusunda tedirgin. Bu hafta yurttaşlarla okul alışverişini konuşuyoruz. Ne zaman yapacaksınız okul alışverişi?
Biraz beklememiz lazım. Ama yapacağız. Bu hafta yapmamız lazım birkaç gün.
Evet, çok az kaldı okulların açılmasına.
Evet.
Ne gibi ihtiyaçlar var?
Çantası, ayakkabısı, üstü, kıyafetlerini alacağız.
Birinci sınıf değil mi?
Birinci sınıf.
Şimdi her şeyi yeni baştan alacaksınız o zaman.
Her şey yeni baştan. Yeni bir masraf.
Ne kadar? Evet, ne kadar bir bütçe ayırdınız masraf için?
Vallahi şu an daha karar veremedik. Bizim gelirimize bağlı. Ne kadar gelir varsa o kadar. Ama büyük bir ihtimal gene 10 bin liradan aşağı değil. Bu en azı tabii ki 10 bin lira.
Uygun olan diyorsunuz.
Uygun olan işte uygun şeylere bakıyoruz. Fiyatı ne uygun varsa o.
Tabii bir de sadece alışverişle bitmeyecek. Yıl içinde de okul masrafları devam edecek. Beslenme diyeyim size, harçlık diyeyim.
Beslenme zaten ayrı bir sıkıntı. Biliyorsunuz her gün bir zamla uyanıyoruz. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz ama
Evde bir tane öğrenci mi var?
evet bir tane. Ama işte torun zaten. O yüzden şu an onunla ilgileniyoruz.
Nasıl bir öğrenci yetiştirmek, büyütmenin zorlukları neler Türkiye'de?
Çok zor. Yani bir çocuk büyütmek zor bu şeylerde, bu zamlarda, bu hayat şartlarında. Çok çalışmak lazım. İki kişi çalışması lazım. Tek kişiyle zaten geçinemiyorsun. Yani bir de işte babalar, baba dedeler, anneanneler, onlar da destek çıkacak. Yani başka çünkü geçinemezler.
Hemen dahil olayım, hemen dahil olayım.
Tamam mı? Kaçıncı sınıf öğrencisiniz?
11. sınıf öğrencisiyim abla.
Okul alışverişi yaptık mı?
Henüz yapmadım.
Ne zaman yapacaksınız?
Vallahi önümüzdeki hafta yapmayı planlıyorum.
Neler var ihtiyacınız?
Kalem, defter, kalem kutu, çanta. Genel olarak her şeye ihtiyacım var abla yakın zaman.
Kıyafette oluyor mu?
Okul kıyafetim de küçüldü abla. Bir tane de ondan lazım.
Ne kadar tutar bu saydıklarınız?
Abla bayağı tutar, maddiyat sıkıntısındayım zaten.
Tahmin ne kadar tutar sence?
Siz söyleyin.
Vallahi bir 2000-3000 tutar abla şu an. Aciliyetli biçimde gitsem.
Aileniz nasıl bakıyor bu konuya? Zorlanıyorlar mı?
Ailem almam için beni özellikle teşvik ediyor. Ben dardayım ama şu sırada para olarak. Para desteğinde de bulunmuyorlar.
Siz kendiniz mi çalışıp ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz?
Vallahi öyle abla ya.
Ne iş yapıyorsunuz?
İşten çıktım abla. Nevada'da baristaydım.
Yazları mı böyle çalışıyorsunuz yoksa hep mi çalışıyorsunuz?
Yazları çalışıyordum abla. <laughs> Şu an bıraktım yani.
Aileniz destek vermiyor.
Vermiyor abla. Öyle yani.
Şu an nasıl okul masraflarınızı karşılayacağınız bir para biriktirdiniz mi?
Şu an biriktiremedim abla işte. Sıkıntı içerisindeyim. Devletimiz de sağ olsun bakacağım. Bir yolunu bulacağım abla.
Bu yıl sizin son yılınız mı?
Yok, bir yıl daha var, ondan sonra son yıl. 11'im 12 sonra bitiyor.
Peki sınav hazırlıkları hiç başladı mı?
Sınav hazırlıklarına henüz başlayamadım. Başlamam lazım abla. İşten fırsat olmuyor.
7. sınıf.
Okul alışverişi yaptınız mı?
Yaptık.
Neler aldınız?
En çok defter aldık. Kalemlere önem gösteriyoruz. Sonra uç aldık. Silgi bir de.
Kıyafet de aldınız mı?
Kıyafet zaten vardı evde. Normal okul kıyafetleri değiştiği için full okul kıyafeti giymek zorundayız. Evde olduğu için almadık.
Onları kaç yıl giyiyorsun kıyafetlerini?
Mesela ya şeyine <clears throat> defolana kadar, yani yırtılana kadar veya başka sınıfta arması yenilenene kadar.
Peki ne kadar tuttu bu saydığın aldıklarınız, biliyor musun fiyatını?
Yo vallahi bilmiyorum abla.
Anne baba ne dedi? Çok pahalı dediler mi?
Yani ortalama.
Peki seviyor musun okulunu?
Ara sıra değişiyor yani. Arkadaşlarım var, o konudan seviyorum. Bazı konudan da dersleri sevmiyorum yani.
Ne açıdan sevmiyorsun? Neler zorluyor seni?
Öğretmenler. Yani çok agresif oluyorlar bazıları, sinirli oluyor. O yüzden çok da odaklanamıyoruz. Ama iyi olan öğretmenlerimiz de var. Cidden onlara da saygı göstermemiz lazım.
Sevdiğin öğretmenlerin de var.
Var.
Hangi dersleri seviyorsun?
Kısacası şöyle biraz düşünsek beden eğitimi olabilir. Matematik ortalama çok da sevmiyorum. Feni seviyorum. Bu kadar.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ya futbolcu ya da imam olmak istiyorum.
Peki teşekkür ederim. Öğrenci misiniz? Kaçıncı sınıf?
12.
10.
Okul alışverişi yaptık mı?
Evet.
Yapmadık.
Neler alacaksınız ya da alacak mısınız? Ne gibi ihtiyaçlarınız var?
Her şeye ihtiyacımız var bizim. Her şeye.
Kalem falan yani.
Evet.
Kitapları sanırım okuldan veriyorlar, değil mi?
Evet ama parayla veriyorlar.
Evet.
Okuldan mı parayla veriyorlar?
Evet.
Onlar devletin verdiği kitaplar olmuyor mu? Nasıl ki parayla veriyorlar?
Okulun kendi kitabı, devletin kitabını kullanmıyorlar. Devlet zaten kitap veriyor ama bize onu dağıtmıyorlar. Kullanmıyorlar onu, ayrıyeten para istiyorlar, yeni kitap aldırıyorlar.
Ha, siz devletin dağıttığı kitaplardan faydalanmıyorsunuz. Okul başka kitap veriyor size.
Evet.
Bunlar sınav hazırlığı için mi yoksa ek kaynak olarak mı?
Sınav hazırlığı için de var da bunlar 9. sınıftan beri aynı yani. Sadece sınav için değil, onlar kendi kafalarına göre ek parayla veriyorlar yani.
Devlet okulunda okuyorsunuz değil mi?
Hayır, özelde okuyorum o yüzden.
Peki o ne kadar bahsettiğiniz bu kitapların fiyatları?
75 bin lira ek test kitabı sadece, okul kitabı yok içinde. Hayır, test kitapları. Bütün dersler ama okul kitabı harici 60 bin lira mı 70 bin, 75 mi öyle bir şey.
Yaptınız mı okul alışverişi?
Yapmadık daha.
Neler var ihtiyaç olarak?
Her şey de var ama daha yapmadık.
Ne kadar tutacak peki o tahmininizce?
Hiçbir fikrim yok. Formalar değişecek bu sene. Forma alacağız. Okullar hiçbir şey yapılacak ama daha yapmadık.
Küçük Bey'e de soralım. Neler var ihtiyacın bu yıl için?
Neler var? Çanta, kitap, kalemlik, suluk, başka da bir şey yok.
Mesela çantan var mıydı, yok muydu?
Var.
Eskidi mi?
Evet.
Yenisini istiyorsun.
Evet.
Nasıl bir şey istiyorsun peki?
Siyah çanta istiyorum. Evet.
Peki o istediğin çantanın fiyatlarına baktınız mı? Pahalı mıydı?
Yok, bakmadık daha.
Kaçıncı sınıfsın?
5. Evet.
Seviyor musun okulu?
Yok.
Neden?
Çünkü full ders yapıyorlar. Ödev veriyorlar, ondan sevmiyorum.
Başka ne yapmak istiyorsun okulda?
Efendim hocam?
Başka ne yapmak istiyorsun okulda? Ne olsa seversin yani okulu.
Bütün ders beden olsa sevinirim.
Beden dersini seviyorsun.
Evet.
Ama spor seviyorsun.
Evet abi.
Büyüyünce ne olacaksın?
Önce şuna futbolcu.
Peki tamam, teşekkür ederim. Öğrenci misiniz?
Yok maalesef.
Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz abla, pazarcıyım ben. Geçimimi öyle sağlayabiliyorum. Okul okusam masraf bir ton. Aileme de yük olmak istemiyorum. Her şey çok pahalı. Okula gidiyoruz, okula yazılıyoruz. Devlet okulunda A4 kağıdına para veriyoruz. Neden?
Az önce ortaokulu bıraktığınızı söylemiştiniz bana, ekonomik gerekçelerle mi?
Tabii ki de abla. Başka ne olabilir? Yani okul okuyacak masraf yok. Şimdi üniversite okumaya çalışsam bir ton para. Hazırlıktır, odur, budur, şudur. Buna gerek yok. Yani okuyan da aynı durumda, okumayan da aynı durumda. Herkes net görüyor her şeyi. Ha, okuyan daha berbat dediği gibi. Hani ben çoğu yerde görüyorum çalışan insan üniversite bitirmiş kaç tane ama çalışıyor. Bana saçma geliyor. Şimdi o kadar yılını veriyorsun, 20 yıl okul okuyorsun ama tekrardan aynı şey, aynı şey, aynı şey. Buna gerek yok. Okuyan insan tekstilde çürüyor. Buna gerek yok.
Siz de aynı durumda mısınız? Öğrenci misiniz?
Ben öğrenci değilim. İlkokul mezunuyum. 10 yaşındayken bayan kuaförüne başladım. Hani iyi ki de başlamışım. Çünkü şu an hani arkadaşın da söylediği gibi insanlara baktığımız zaman istedikleri kadar üniversite bitirsinler ya bir A101'de ya bir BİM'de çalışıyorlar. Hani Türkiye şartlarında anca hani genç yaşta bir mesleğe başlayarak iyi bir yerlere gelebilirsin. Okuyanların çoğu çünkü şu an ortada.
Siz de mi ekonomik gerekçelerle okulu bıraktınız?
Yo, benimki ekonomik gerekçelerle değil ama hani aile baskısıyla, hani ailem dedi ki hani bu parayı pulu Türkiye şartlarında yer bitirirsin dedi. Hani bir meslek sahibi olursan dedi en azından dedi, yarın bir gün bir işletme açarsın dedi. Daha iyi yerlere gelirsin Türkiye'de dedi. Ben de bunu mantıklı bulduğum için 10 yaşındayken bayan kuaförüne başladım.
10 yaşından beri çalışıyorsunuz.
10 yaşından beri çalışıyorum. Şu an 19 yaşındayım. Pişman mıyım? Değilim.